Flash haber. Grönland köpek balıkları dört yüz yılı aşan yaşam süreleriyle bilim insanlarının dikkatini çeken eşsiz canlılar olarak biliniyor. Soğuk Arktik sularında yaşayan bu köpek balıkları yavaş metabolizmaları sayesinde çok uzun ömürlü olabiliyor. Bu özellikleri yaşlanma karşıtı araştırmalar için önemli ipuçları sunuyor. Bilim insanları Grönland köpek balıklarının uzun ömürlerinin ardındaki biyolojik mekanizmaları araştırıyor. Hücresel yenilenme ve D N A onarım süreçlerinin yaşlanma sürecini yavaşlatmada etkili olabileceği düşünülüyor. Bu süreçlerin insanlarda yaşlanma karşıtı tedaviler geliştirilmesine katkı sağlayabileceği öne sürülüyor. Araştırmacılar bu köpek balıklarının dokularını ve genetik materyallerini inceleyerek yaşlanma karşıtı potansiyellerini keşfetmeye çalışıyor. Grönland köpek balıklarının hücrelerinin insan hücrelerine göre daha az hasar gördüğü ve daha etkin bir şekilde onarıldığı bulunmuştur. Bu bulgular, yaşlanma sürecini yavaşlatan biyolojik yolları anlamamıza yardımcı olabilir. Grönland köpek balıklarının yaşlanma süreçleri üzerindeki araştırmalar, insan yaşlanmasını yavaşlatma ve yaşam süresini uzatma konusunda yeni yaklaşımlar geliştirilmesine öncülük edebilir. Bu keşif, yaşlanma karşıtı tedaviler ve yaşlılıkla ilişkili hastalıkların önlenmesi için umut verici bir adım olarak değerlendiriliyor. Bilim insanları, Grönland köpek balıklarının yaşlanma karşıtı potansiyellerini daha derinlemesine araştırmak için çalışmalarını sürdürüyor. Bu araştırmalar yaşlanma sürecini yavaşlatma ve insan ömrünü uzatma konusundaki bilgi birikimimizi artırabilir. Gelecekte bu köpek balıklarının biyolojik özelliklerinin yaşlanma karşıtı tedavilerde nasıl kullanılabileceği daha iyi anlaşılabilir.